Evet arkadaşlar, bir video daha çekmek istedim sizin için. Şimdi bu eski tip, yani yoğuşmalı olmayan bir kombi. Protherm Lynx marka. Şimdi bunda ne gibi bir sorun oldu? Kaloriferler sıcak su veriyor. Kalorifer yanıyor yani. Kaloriferlere sıcak su gidiyor. Ama çeşmelerden sıcak su kısmını açtığımızda su gelmiyor idi. Ben de tahmini olarak bunun internette de araştırdığımda, daha önce de aynı şey demir döküm Nepto'ydu galiba. Çok benzer bununla zaten. O ürün şeyde de, kombide de aynı sorunu yaşamıştım. Sıcak su gelmiyordu musluklardan ama kaloriferler yanıyor idi. Bakın şurada bir parça var siyah. Göstereyim. Şurada bakın şu. Bunun bakın şurası küçük bir vida şekli plastik. Buradan sökebilirsiniz. Ama şu kısımda bakın kalın 32 numara anahtarla tutabileceğiniz ya da büyük İngiliz anahtarıyla dikkatli bir şekilde sökebilirsiniz. Ürün bu aslında. Gördüğünüz gibi yepyeni görünüyor değil mi? Evet. Bu parça arkadaşlar bozukmuş. Bu orijinalini 200 liraya aldım. Yan sanayisinde 100-130 lira gibi fiyatlara bulabiliyorsunuz. Şu anda 2025 Ocak ayındayız. Neyse, ben bundan olduğunu zaten tahmin ettim. Daha önce de başıma gelmişti başka bir kombide de. Hemen gittim bunun sıfırını aldım. Bakın hiçbir şey yok gibi görünüyor. Pervaneler normalde eskimişse çürüyor bunlar, kırılıyor. Zaten parça içindeyse çıkartmanız gerekiyor. Yani baktınız pervanede eksik var diyelim. Parça kırılmış falan. Elinizle bir yoklayın içine ama tabii bunlara başlamadan önce dediğim gibi bu tamamen sizin kendi kararınız. Ben bilgi paylaşımı yapıyorum. Bunu yapın demiyorum. Sonuçta biliyorsanız çok bir sıkıntı yok ama elinizde yatkınsa, ben riske girmeyeyim diyorsanız çağırın bir kombici, 1000-1500 lira ne kadara yaptırırsanız artık. İnsaflıysa 750 falan alır. Yoksa daha fazla alır. Dediğim gibi 2025 Ocak ayının içindeyiz. Bunun için ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kombinin bakın şunu kapatmanız gerekiyor. Bu şekilde açık, bakın boruyla aynı hizadayken açık oluyor bunlar, biliyorsunuz. Bunu bir çeviriyorsunuz şöyle. Burası 90 dereceye geldiğinde kapanıyor. Üstünde on off yazıyor zaten. Bunu kapattığınızda bir de tabii ki öncesinde de ne yapmanız lazım? Şarteli off konumuna getirmeniz lazım. Kapalı yapmanız lazım.
Burayı açarsam su fışkırır mı? Birazcık su çıkıyor. Yani çok fazla su yok. Burayı kapattığımız için buradan su gelmediği için sadece şurada kombinin borularında içinde biraz su oluyor. O akıyor. Alta da bir şuraya bir kap yerleştirin. Bir de beziniz olsun. Yeterli işin açığı. Tabi dediğim gibi göze alıyorsanız, ben yapabilirim diyorsanız, biliyorsunuz bunu şu şekilde yani arkaya doğru çevirerek açılıyor. Bunu çıkartıyorsunuz. Yenisi bu olduğunu düşünün. Bakın bu eskisi çıkan. Bunu oraya takıyorsunuz. Geri bu tarafa çevirerek bu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Güzelce sıkıyorsunuz. Zaten son raddeye geldiğinde anlıyorsunuz. Bayağı bir sertleşiyor. Dönmüyor zaten. Şurada contası var. Dolayısıyla bu bozulmuş ama içinde yani ne var? Sensör algılamıyor galiba artık, içindeki bir sıkıntı var. Rahat dönüyor aslında. Pervanesi de sağlam ama nadiren işte böyle de olabiliyor. Önceki kombimde mesela pervaneler parçalanmıştı. İçinden parçalarını çıkartmıştık mesela. Daha sonra kapatıyorsunuz. Peki düzgün çalışmadığını nereden anlarsınız? Onu da söyleyeyim. Yani bu parçadan olduğunu özellikle, yani 3 parçadan olabilir diyorlar ama yaygın bundan oluyor arkadaşlar. Yani 200 liralık bir ben risk aldım. Bu değilse dedim. NTC sensörü falan filan neyse. Başka şeyler de olabiliyor. Çeşmeyi açtığınızda şurada bakın musluk işareti gibi bir şey var. Bu yanıp sönüyor arkadaşlar. Bu yanıp sönüyorsa düzgün çalışıyordur. Kombini sıcak suda verir. Ama benim bozulduğu için bu sabit kalıyordu. Şimdi çeşmeyi açtığımda sıcak kısmını, sıcak su kısmını açtığımda bu yanıp sönmeye başlıyor. Bu düzgün çalıştığını gösteriyor. Zaten kaloriferde de aynı şeyi görürsünüz. Kaloriferde düzgün çalışırken bu yanıp sönebiliyor. Daha önceden benim demir döküm Nepto'da şu parça, yani su sirkülasyon pompası mı diyelim artık. Su pompası diyorlar kısaca. Bu bozulmuştu mesela. Benimkinde şurada galiba Pronto gibi bir şey yazıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam demir döküm Nepto'larınki yaygınlardan biraz farklıydı. Bunu da değiştirmiştim. Sesli çalışıyordu. Buzz diye böyle duyuyorsunuz sesini. Dolayısıyla kombiden hani korkuyor bazı arkadaşlar falan ama dediğim gibi eliniz yatkınsa, tamir işlerinden anlıyorsanız, az buçuk elektrik, az buçuk işte eliniz anahtar tutmayı biliyorsa bu şekilde arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu şekilde tamir ettik. Şu anda sıcak suyumuz açtığımızda çalışıyor. Şunu da sola doğru tam kademe çevirirseniz, demir dökümlerde de böyle. Bakın su basıncını gösteriyor. 1.5, 1.6 olması kafi arkadaşlar. Bu şekilde ayar yapıyoruz. Herkese hayırlı günler.